Hu hu. Altan, ben de size bakıyordum.
Of. Dün gece çok içmişim, başım çatlıyor. Siz neye gelmiştiniz matmazel? Bir şey mi isteyecektiniz?
Ha, o kadar mı çok? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ha?
Şaka yaptım matmazel. Hemen kızmayın. Bu sabah hayatımın en güzel sabahı. Sayenizde.
Altan.
Matmazel.
Memo. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Anne.
Oğlum. Anneciğim.
Kızların sana nasıl baktığını gördün mü teneffüste? Büyük sükse yaptın oğlum bu matematik şampiyonluğuyla.
Hiç farkında bile değildim.
Can, iyi misin? Can. Can kendine gel. Can. Can dur, ne oluyor Can? Can. Can oğlum kendine gel Can. Can ne oluyor?
Kız bunu düşürdü.
Kim?
İşte az önce gelen kız görmedin mi?
Yani gördüm de
Kim o kız?
bilmem, daha önce hiç buralarda görmemiştim.
Sude. Adı Sude'ymiş.
İyi hadi gidelim.
Ya ben şunu bir müdüre falan göstereyim. Belki kim olduğunu öğreniriz.
Ya bırak güvenliği, kız gelince alır.
Ya benim bu kızı görmem lazım bir daha.
Abi ben de jeton şimdi düştü. Sen bu kızı çok beğendin.
Şunu bir tutsana. Yani belediye sağ da kurabiyeler çok iyi olmuş.
Anneannenin kurabiyesi bunlar. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Ben bunu arkadaşlara götürsem.
Götür tabii. İstediğin kadar götür. Sen bize hep gel, biz sana hep yapalım bu kurabiyeden.
Hmm. Gelirim.
Hemen gidiyor musun?
Can'ın okulu bitmiştir. Ben başka zaman gelirim yine.
Peki anneciğim, nasıl istersen. Gel öpeyim.
Oğlum anneanneyle de vedalaş.
Hadi eyvallah.
Hoşça kal.
Melek çok teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. Olması gereken bu.
Anne!
Efendim oğlum.
Efendim oğlum.
Ağaç oldum burada hadi.
Tamam geldim Memo. Çok sağ ol Melek. Seni de her zaman bekleriz.
Evet, hatta bir gün canın olduğunda gel, hep birlikte vakit geçiririz.
Olur tabii. Olur, güzel olur. Hoşça kal.
Hoşça kal.
İyi günler. İyi günler.
Gel. Hoş geldin Can. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Şey, ben tam okuldan çıkıyordum. Bir öğrenci defterini düşürmüş, yetiştiremedim.
Hı?
Yani önemli olur diye düşündüm. O yüzden size getirdim. Hani ödev yapması gerekir. Anladığında geç olur falan.
Çok güzel düşünmüşsün Can.
Sude Parıl. Ama ben onu bu okulda hiç görmedim.
Haklısın, Sude Parıl bu okulda okumuyor.
Öyle mi?
Bugün babasıyla okula ziyarete geldiler. Belki bu okula transfer olma durumu var.
Anladım hocam.
Giderken kayıp eşya bürosuna bırakabilirsin.
Tamam öğretmenim. Prens Can elinde Suderella'nın cam ayakkabısı, pardon, defterini tutmaktadır. Ama Prens Can Suderella'yı bu gece bulamazsa Suderella bir bal kabağına dönüşecektir. Aşk olsun Memo. Yani bu çaresiz kardeşine yardım edeceğine dalga geçiyorsun. Ya Can ne yapayım yani? Hani eğlenmek benim göbek adım. Ciddiyet sonuna geliyor. Ama bu ciddi bir konu. Memo ben aşık oldum. Yakışır kardeşime. Ama onu hiçbir yerde bulamadım. Nerelere baktın? Bütün sosyal medya ağlarına baktım. Benim Sude Parıl'ım hiçbir yerde yok. Üzülme be kardeşim. Hani bugün babasıyla okulu ziyaret etmedi mi? Yani defterini unutmuş. Kesin bir daha gelir ya. Sen merak etme yani. Öyle mi dersin? Öyle diyorum kesin.
Sen oradan beş simit daha ekle abi.
Hepsini nasıl yiyeceksin Bedir?
Acıktım kızım, ne var?
Ya oradan bir açmada bana sarsana.
Ne yaptınız Hamdi? Hırsızlarla ilgili bir gelişme var mı?
Yok ya. Daha hiçbir şey bulamadık ha. Ama öteki semt karakollarına da haber verdik. Bakacağız artık.
Ne hırsız Hamdi abi?
Ya Sami amca var ya. Hani geçen sene oğlu şehit düştüydü. Sen şerefsizin teki. Adamın evine gir. Soyup soğana çevirmiş ya. Çocuğun şeref madalyasıyla saatini çalmış ya.
Bunlar canavar olmalı.
Ay Sami amca ne kadar çok üzülmüştür ya.
Perişan oldu, perişan. Ya neyse hadi tutmayın beni. Zaten ayakta duramıyorum.
Yani arkadaşlar bence biz beş kardeşler takım olarak gidip Sami amcayla konuşalım.
Evet, belki morali biraz yerine gelir.
Bak bir de fazla simit aldım diye söyleniyordun. Sami amcaya da veririz. Biraz daha peynir mi alsak acaba?
Hala yiyorsun Bedir ya.
O madalya ve saat oğlumdan kalan tek hatıraydı. Ben şimdi ne yapayım? Evladım cennetinde. Bana bakıp hesap sormaz mı? Baba, ben bu vatan için canımı verdim. Bir emanetine sahip çıkamadım demez mi?
Çok üzgünüz Sami amca. Bunu yapan insan olamaz.
Şehitlik madalyasını da sonradan vermişlerdi. Allah hepsinden razı olsun. Ama o saatin yeri ayrıydı. Yavrumu şehit eden kurşun o saate çarpmış. Saat aslanımın şehadete erdiği anda durmuş. Aslan yiğidim, oğlum, canım.
Sen üzülme Sami amca. Biz sana şehit madalyasını da saatle bulacağız.
Evet, sen üzülme Sami amca. O hırsızları bulacağız.
Allah razı olsun çocuklar. Ama zaten onları polis arıyor. Siz ne yapabilirsiniz ki?
Öyle deme Sami amca. Bazen çocuklar kimsenin görmediğini görebilir.
Kimsenin bakmadığı yollara bakarlar.
Bazen de doğru yol o kimsenin bakmadığı yoldur. Sen bize güven Sami amca. Gördüklerini, hatırladıklarını bize anlat.
Peki.
Samanlıkta iğne aramak gibi ne kadar çok madalya var.
Evet ve şu ana kadar bir tane bile şehit madalyası görmedik. Yani yakalanmamak için onları internete koymuyorlardı tabii.
Peki ne yapacağız? Nereden başlayacağız?
Bakın, madalya fotoğraflarının altında nerede satıldıkları yazıyor. Yani çoğuna tek bir isim var.
Gördüğümüz fotoğrafların neredeyse yüzde doksanı o dükkana ait.
Evet, Kıvılcım Antika. O satmıyorsa bile belki bize bilgi verebilir.
Artık nerede başlayacağımızı biliyoruz. Hadi. Onu sabahtan beri göremedim. Kesin bu okula kayıt yaptırmamaya karar verdi.
Ya hemen öyle kötü düşünme. Belki gelmiştir de biz görmemişizdir.
Sabahtan beri bakmadığım sınıf kalmadı. Kesin onu bir daha göremeyeceğim.
Sizin bu anlattıklarınız gerçekten çok üzücü çocuklar. Keşke size yardımcı olabilsem.
Peki siz bu kadar madalyayı nereden buluyorsunuz?
Benim madalyalarım daha çok antika. Anadolu'dan, Orta Doğu'dan, hatta Asya'dan madalyaları toplayıp sonra da satıyorum. Ama şehit madalyası, hele çalıntı asla.
Peki hiç denk geldiniz mi? Yani size getirip satmaya çalışan oldu mu?
Seneler önce bir kere denk gelmiştim. Adamı hemen orada yakalayıp yaka paça polise teslim ettim. Umarım bu hırsız da bir an önce yakalanır.
Ama gidip sorabileceğimiz bir yer olmalı.
Evet, herkes sizin gibi iyi değil.
Bu tip eşyaları satan insanları nerede bulabiliriz?
Genellikle bit pazarlarında çalışırlar. Orada kontrol yok. Dilediğin zaman yok olabiliyorsun. Benim size önerim bit pazarında aramanız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın çocuklar.
Siz şuraya. Aa, abi sadece bunlar mı var?
Evet koçum. Yalnız çok karıştırma.
Amca, bu madalyalardan başka çeşitleri var mı?
Yok, sadece bunlar işte.
Hey millet gelin.
Gel Bedir.
Abi ya biz bir şehit madalyası arıyoruz da.
Merhaba. Bakın. Aradığınız şey böyle bir şey mi? Bu çok eski bir şehit madalyası. Yaklaşık yüz yıllık. Antika sayılır.
Yok abi ya bizimki daha yeni.
Bende sadece bunlar var.
Peki sadece buna benzeyen madalyalar satan bir yer var mı? Bir okul ödevimiz var da öğretmen kompozisyon yazmamızı istedi.
Hemen şu yukarıda iki üç sokak ileride bir fırın var. Karşınıza çıkar, yanında dükkan var. Dükkanda sorarsınız. Melih var orada. Beni Orhan gönderdi derseniz size yardımcı olur.
Tamam.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Rica ederim.